Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Derin dondurucu temizliği nasıl yapılır? Şöyle göstereyim. Özellikle ev taşırken veya yılda bir defa muhakkak temizlik yapılmalı. Genel olarak Kurban Bayramı öncesinde derin dondurucu temizliği bu şekilde yapılır. Bütün raflardaki koyulmuş olan ne varsa onları aldık. İçerisini görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi buradaki don olan şeyleri, rafları kurutma makinesiyle eriteceğiz. Onun öncesinde size buradan aldığımız şeyleri nereye koyduğumuzu göstereyim. Evet, burada fasulyelerimiz, vişnelerimiz mevcut. Bunları aldık. Böyle bir kaba koyduktan sonra bu tepsilerle şimdi bunu en alta koyacağız. Akan su aşağı doğru inmeye başlayacak. Şimdi bu rafları da göstereceğim size. Bu rafları da mutfağa tezgahın üzerine koyduk. Orada bunları da temizleyeceğiz. Evet, burada çekmeceler bu şekilde yıkayıp kuruladıktan sonra dolabı da temizleyeceğiz. Daha sonra yerine koyabiliriz. Bunun için de şöyle bir adet cif kullanabilirsiniz. Saç kurutma makinamız hazır. Bir dakika olmadan hemen erimeye başladı.
Şöyle göstereyim. Bunları artık hareket etmeye başladı. Bu arada derin dondurucunun fişini çekmeyi unutmayın. Evet. Kurutma işlemine devam edeceğiz. Bunu, bu işlemi bıçakla yapanlar var. Bıçakla yaparken de örneğin buzdolabınızın dondurucu kısmına bıçağı sapladığınız zaman oradaki yerlere zarar veriyorsunuz. O zaman da başınıza büyük maddi problemler açmış oluyorsunuz. Bıçak yerine böyle bir saç kurutma makinesi tercih edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi artık bunları alıp atabiliriz. Evet. Yine burada eriyen suyun birikmesi için bir adet çekmecemiz var. Biraz sonra bunu da boşaltacağız. Şu an kurutma işlemine devam edelim. Bu arada sular damlarken içeriye elektrikli olduğu için saç kurutma makinesini sokmayın. Çünkü ya makineniz bozulur ya da elektrik çarpar. İkisinden birisi muhakkak olur. Artık eritme işlemi başladı. Bu arada çekmeceli raflar sabit. Onu da göstereyim size. Mesela buradan bağlantısını gösterebilirim. Evet, buradan Çekmecelerini çıkardık ama yerleri sabit. Artık şimdi bezlerle almaya başlayacağız. Mesela şöyle burayı da göstereyim. Burası da sabit. Çektiğimiz zaman şu anda çıkmıyor. Belki en uçtaki beyaz plastiği çıkartabiliriz. Ama ona da gerek yok. Artık az kaldı. Bıçakla yapmak hoşunuza gider ama buralara zarar verdiğiniz zaman maddi olarak sonucuna katlanmanız gerekir. Kovamız hazır. Alta sızma olmasın diye bir bez koyduk. Buradaki tepsilerde biriken suyu bu şekilde alıyoruz. Artık başlama vakti geldi sanki. Evet, bu da takılıyor. Büyük ihtimal içine bir parça buz kaçmış olabilir. Bunun içindeki buzları göstereyim şöyle. Altını görüyorsunuz. Bu buzların erimesi gerekiyor. Şimdi bu çekmeceyi de çıkardık ve döktük. Bunu da sabunlayabiliriz. Artık çok az kaldı. Artık pek bir şey kalmadı. Buralar hızlı dondurma özelliği var. Şurayı da aldık mı artık silme işlemine geçeceğiz. Aşağı yukarı yarım saatte böyle bir derin dondurucuyu tamamen temizleyebilirsiniz.
Mesela burada kalan buzları da zarar vermemek için böyle bir bezle yapabilirsiniz. Evet, artık kaba temizliği bitti. Bir defa daha temizleyeceğiz. Şöyle göstereyim. Şimdi artık fazla bir şey kalmadı. Temiz bezimiz ve suyumuz geldi. Suyun içinde de şöyle birazcık beyaz sirke. Normal bir şekilde silebilirsiniz. Şu an silme işlemi bitti. Artık kuru bir bezle kurulama vakti. Evet, kuru bezle silmek de artık şey yaptı. Hala damlayanlar var. Orayı bir defa daha silelim. Damlamaya devam edecek. Biz şimdi artık çekmeceleri koyup şöyle göstereyim. Dolabın kapağını ve üstünü de silmeyi unutmayın. Şimdi biraz önce çıkarmış olduğumuz su dolumu için bırakılmış olan bu çekmeceyi koyduk. Artık diğer çekmeceleri koyabiliriz. Bunlar da yıkandı ve kurulandı. Artık küçükler aşağı gelecek şekilde ayarlamamız gerekiyor. Şöyle en son halini göstereyim. Elma sirkesi kokar bir şekilde pırıl pırıl oldu. Bu arada buradaki çekmecemiz en büyük. Bu onun bir küçüğü. Buradaki şeyden dolayı biraz küçük yapmışlar. Bununla artık biraz daha küçülmeye başlıyor. Bu şekilde motoru aşağıda olduğu için. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.